Günaydın. En sevdiğiniz içerik üreticiniz Barış Zortik geldi efendim. Bugün sizinle birlikte sizden gelen kargoları açıyorum. Aralarında açmaya korktuklarım var. Çok da belli ediyor zaten kendini şu an. Çok korkuyorum açmaya. Umarım ki yani şüphelendiğim <laughs> şeyler olmaz. Aa, bu arada kargolarınızı annemle açıyoruz. Selam ver anne.
Selam.
Hah, duydunuz. Annemle birlikte açıyoruz çünkü ilk kargo buraya ulaştığından beri kadın bir rahat vermedi. Dedi ki ne zaman açıyoruz, ne zaman açıyoruz, aç artık.
Kaç dakika kaldı? Kaç dakika kaldı? Kaç dakika kaldı?
Herkesin kargosunu tek videoda tek seferde açacağım dedim. Ne kadar sabırsızsın ya. Bir de ben de meraklıyımdır. Benden daha meraklı çıktı.
Kapıdan girer girmez açman gerekiyor.
Hayır. Bir tane iki tane açarım. Cumartesi günü gönderenin günahısı ne?
Onu da o zaman açarsın.
Cumartesi açarım.
Makarnalar burada. Kettle'ımıza koyduk. Tuzu mu eksik acaba, o yüzden mi? Bakayım.
Çok teşekkür ederim hepinize. Öncelikle göndermeyi düşünüp de gönderemeyenlere de çok teşekkür ediyorum. Düşünmeniz yeterli. Bana neler neler yazdınız. Çok sağ olun. Abla sana şunu öreceğiz, abla sana bunu göndereceğiz. İşte vaktimiz doldu mu geçti mi falan. Hiç sorun değil. Hem birazcık da aslında bir noktada anneme hava atmak istedim kızlar yani. Beni sevdiğinizi görsün diye gözlerinin içine sokmak istedim. Videoya başlamadan beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum ve ben geçiyorum.
Yeah.
Harun'un kargosuyla başlıyoruz. Ay çok heyecanlı. İlk defa insanlar bana hediye gönderiyor. Ne var? Aman tanrım. Bir saniye. Bana sanal bebek göndermiş. Dur tutamıyorum. Sanal bebek göndermiş. Arkasında da pini duruyor. Şey kız, üf, bunun adı ne? Bunun adını şey yapın işte, bilin. <laughs> Anlayın.
Şey değil mi?
Yok hayır, bunu böyle şey gerdiriyorlar. Bir kanaviçeye böyle tabancalı şeyle dikiyorlar. Hatırladın mı? Onun adını bilmiyorum. Bana bir de notebookus göndermiş böyleli. Notu buradan aç. Şöyle. Aa, Barış Aşko'ya. Abla yazımın kötülüğüne kusura bakma. Umarım yaptığım o matı, matmış ismi. Tamam, öğrenmiş olduk mat. Kızım kendi elleriyle yapmış. Beğenirsin. Bal kabağı bu arada. Ve diğer gönderdiklerimi de. Seni çok seviyorum aşko. Bana hep ilham kaynağı oldun. Bu arada önemli not. Pedro Pascal benim aşko. Hayır, kes sesini, kapat çeneni. Sanal bebeğin Rahmican ismi koymuş. Rahmican'ı asla çalıştırmayacağım. Hayır, çalıştırmayacağım. Plastik çekici çalışıyor ya. Hayır. Ben ölsün istemiyorum. Bir de thank you next yazmış hemen buraya. Hayır, ölmesin. <laughs> Gitmesin. Haruncum anne, hediyelerin için çok teşekkürler ama dediğim gibi Rahmican'ı mümkün değil çalıştıramam. Notebook'una da not defterime de asla bir kalem bile çizemem. O benimle birlikte sonsuza dek yaşlanmak zorunda. Teşekkür ederim.
Yeah.
Soy ismini okumayayım insanların. Dur. Berra'dan.
Selin, Leyla, şu yanınızdaki kızı da alın kim
Berra hocam.
Ne?
Berra.
Berra. Ay babanla aranda sorun mu vardı çocuğum, intikam gibi isme bak.
Şimdi dur, nereden başlayacağım? Öncelikle kırılabilir diyor. Bana çantik tasarlamış. Cam bir şey var demiş. Nasıl? Ha bunda. Berra kız, senin yüreğime mi indireceksin? Merhaba, biz Barzor şirketi sana hediye yolladık. İnşallah telefonun borcunu ödersin diye de temennisini iletmiş. Kırılabilir cam bir şey var diye not düşmüş. Her yere bakmak istiyorum. Her an her yerde her şey çıkabilir çünkü. Beni çizmiş abula diye. Bana böyle şey şık şıkuşili şincap gönder. Şincap değil mi bu, kedi mi? Kedi göndermiş. Bir tane böyle şeysi şey yapmış. Bir tane anektarlık göndermiş. Shark. Böyle ayak çıkıyor ağzından.
Kimi yemiş o?
İçine bakıyorum. <laughs> Her yerden bir şey çıkarmaya çalışıyorum. Beni çizmiş. Hayır, dolar işareti o manifest hayatım. Dolar işareti ben çok seviyorum doları, dinarı.
Tamam işte
Yabancı parayı ben çok seviyorum. Hayır kız, bu benim maske kız, benim var diye suratımdan çekerken o halimi çizmiş.
Yok dolarların.
Annemin benim kanalı takip ediş o kadar umurunda değil. Seni uzun süredir ablamla izliyoruz. Çok olay, sempatik ve sevmişsin. Videoların o kadar sarıyor ki izlemeden duramıyorum. Özellikle şarkıların olay. Cringe, Wattpad hikayeleri videosu gelsin, aşırı güzel. Seni seve öpo, zengin olmayı hak ediyorsun demiş ve tekrar kırılabilir yazmış. O kadar çok kırılabilir yazmış ki ödüm koparak açtım. Çok teşekkür ederim Berra hediyen için. Sıradaki.
Yeah.
Reyhan'ın hediyesini açıyor. Edirne'den göndermiş. Bana böylesine kalp yapmış sapıyla. Bir de bir demet böyle lotus mu bu, ne oluyor? Lotus şeyde oluyor gerçi. Böyle çiçke göndermiş. Bunun yaprakları açılıyor değil mi? Hayatımda hiç bana kimse çiçek almamıştı Reyhan. Benim bir gelinlikle hayal edin böyle. <laughs> Çok korkuyorum, beni çok tehdit etti çünkü dedi ki ağlamazsan seni gebert. Demiş ki ne? Yaptığım çiçekler ilk denemelerim olduğu için çok kaliteli olmadı ama sırf senin için yaptım. Koyduğun kahve tutacağını yıllar önce lisedeyken boyamıştım. Uzun zamandır sakladığım kıymetli bir anı parçası benim için. Kız yemin ederim ben ilk başta dedim ki acaba şey mi koydu? Bunu sen boyadın mı? Ben bu kampanya reklamısı <laughs> sandım. Bir tane de koşturan intern Reyhan sticker'ı kendime özel çizdirtmiştim. Bir tane de sende dursun istedim. Bunu just kendisi için yaptırmış. Benim açımdan bütün parçalar yeni oturdu. Reyhan'dan bir parça. Reyhan'ın da handmade çiçekisi benimle birlikte sonsuza dek yaşayacak. Bana dedi ki ne? Bu notu okuduğun zaman dedi ağlamazsan dedi seninle dedi kavga ederim dedi. Ama ben şu an hiç ağlayabilecek bir modda değilim çünkü çok mutluyum, çok iyi hissediyorum kendimi. Bir de annemle yani oturuyorum.
Sonra alacağım.
Ha, sonra ağlarım diye düşünüyorum. Hep bahsettiğim malum eksi annem babamla tanıştırıcasına seninle tanıştırdım. Evet, sonra da biz bütün chat olarak tersledik o kişiyi. Teşekkür ederim. Sana en çok teşekkür etmem gereken kısmı hala yazmadım. Var olduğun için teşekkür ederim. Gerçekten arkadaşın olmayı çok isterdim. Yine de seni böyle tanıyabildiğim, seninle aynı dönemde yaşayabildiğim için çok mutluyum demiş. Çok teşekkür ederim. Ömrümün sonuna kadar bunları da taşıyacağım. Bunları da saklayacağım. İlk denemen olduğunu söylemişsin. İlk denemene göre gayet güzel yapmışsın kızım. Sıradaki.
Yeah.
Nehir'den gelmiş, İstanbul Avrupa'dan. Anne. Merhaba Sayın Barış abla anne. Ay ilk defa veriyorum. Parantez içinde hediye. Çok heyecanlı. Normalde sen canlı yayındayken mini sen yapmayı planlıyordum. Fakat tam final haftamdayım. Sana özel special bir şey öğrenmedim. Kusura bakma. Umarım atkı takmayı seviyorsundur. Bir gün örgülerimi satıp zengin olup hepimize Miami'den havuzlu ayıcıklı villa alacağım. Abla göreceksin. Ya da endüstriden mezun olup CEO olduğumda yapacağım. Açıl! Anne! <laughs> Hep bunlarımdan olsun istiyordum. Hep görüyordum, bunlardan istiyordum. Insta sayfası falan da vardı. İnsanlar hiç kimseye diyemedim ki hadi bana gönderin. Kendim de almadım. Benim de oldu.
Aldın da örmedin, öremedin.
Ben aldım bir de, evet aldım da öremedim de.
Ay benim tatlım.
Tavşan. Bir tane daha bir şey var. Ha bu atkı. Atkı.
Çok
Tavşanım var artık. <laughs> Nehir'cim çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Yeah.
Ali bize Trabzon'dan göndermiş. Aa, Trabzon'dan da mı izleyen var kız bize? Aa, inanılmaz. Bizim globallik diye. Onun adı Ali, babası döver beni. İstemem anacı. <gasps> Side Fine abası yanığını mı göndermiş? Bana Halit Ziya Ulaklıgil'in Aşkı Memnusunu göndermiş. Bir şey diyeceğim, o kadar güzel duruyor ki benim hiç kitap okuma alışkanlığım bile yok. Hep heves ederim böyle seri seri olan kitaplara. Çünkü ben hiç Aşk-ı Memnu izlememiş bir insan olarak bile oturup izlemedim. Biliyorsunuz zaten bu yüzden beni toplumdan dışladığınız da oldu. En azından kitabına sahibim artık. Ha, bakacak mısın ha?
İçinde bir şey var bakma.
<gasps> Görmedim, ver çabuk.
Neye bakmıyorsun be?
Kız benim dikkatimden kaçmış.
Öyle boş gönderir mi?
Annem gördü. Dur tamam, sen şimdi kitap alabilirsin. <laughs> Abla hediyemin bu olmasının sebebi hem kitap okuma alışkanlığının olmaması. Bak daha ağız bak okumadan şak diye söyledim. Beni nasıl tanıyorsunuz? Ama olmasını istemen hem de Aşk-ı Memnu izlememen. Bak nokta atışı. Abla devir ne devri olmuş, niye izlemiyorsun? Pelin ablayı delirtme, git izle. Ama ilk kitabı oku. Pelin ablanın kırmızı çizgisi Aşk-ı Memnu ona göre. Selamımı söyle olur mu ona da, seviliyorsun bunu unutma. Öpücük öpücük göz emojisi. Böyle bakan benim göz emojilerim var ya yan yana böyle ondan koymuş. Dur göstereyim size. Şöyle göz emojisi koymuş. İşte bak. Beni bu kadar iyi tanıyor. Ben diyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi Ali? Sana söz veriyorum. Bunu okuyacağım ve bana soracaksın. Kitabın kenarı kırılmasın. Düzgün koy anne. Böyle eşyaları yan yana koydu da. Kitabımın kenarı kırılmasın.
Kırılmadı be.
Tamam. Kırılacak gibi hissettim. Ha. <laughs> Teşekkürler.
Yeah.
Fragile, I'm so fragile. Dokunsan ağlayacak gibiyim. Hayır kırılmamış, saçmalama. Ben onu nasıl korudum, senin haberin var mı? Kim göndermiş? Harun Efe göndermiş. Nereden göndermiş? Tuzluca'dan. Iğdır mı? Kız Iğdır nerede kalıyor? Şuralarda bir yerlerde kalıyor. <laughs> İnanılmaz. Kız sen Iğdır'dan beni nasıl buldun? İnanamıyorum. Başka vuran yoksa kalkıyorum yerdenli. Duvar şeysisi göndermiş bana yapıştırmalık. Bunu öyle bir yere yapıştıracağım ki. <laughs> Sevgili Barış. Öncelikle seni çok seviyoruz. İyi ki hayatımızdasın. Sana bu notu göndermeyi planladığımızdan beri seni ne zaman tanıdığımızı ve ne zaman hayatımıza girdiğini hatırlayamadık. Sanki bir anda hayatımızda doğan güneş gibi enerji kattın bize. İyi ki varsın. Seni seviyor Öpo, not Ömer Faruk, Refika seni seviyor der misin? Ömer Faruk, Refika seni seviyor mu? Yoksa Refika Ömer Faruk seni seviyor mu? Ömer Faruk, Refika seni çok seviyor. Bir de diğer ihtimali değerlendiriyorum. Refika, Ömer Faruk seni çok seviyor. Ya kafam karıştı Lübunya. Nereden bileyim şimdi kim kimi seviyor, kim kimin neresinden? Efe, Ömer, Harun, Refika hepinize hediyeniz için çok teşekkür ediyorum Cansular. Muah.
Yeah.
Çağan'ın hediyesine geçiyorum. Çağan Alp'in hediyesine. Bana böyle bir kutu göndermiş. Yansılarını da yapıştırmış. Dur. Bana böyle şey, ne denir bunun adını? Seramikten figürler yapmış, göndermiş. Ama bunun bacağı kırılmış. Ben bunu uhuyla yapıştırırım ablam. Foku balığı yapmış. Foku balığımın kuyruğu kırılmış. Bu kurbik mi bu? Ay, kurbik yapmış, hem de şapkası var. Sıçan yapmış. Bana sıçan yapmış. <laughs> Pilavı faresi. Bak ben Hurdanur'un torunuyum, anlarım. Seni çok seviyorum, hep senin gibi olmak istedim çünkü çok başarılı, samimi bir insansın. Bazen kendine çok haksızlık ediyorsun demiş. Bazen evet sizinle bu konuda kavga edebiliyorum. Sonra benim popi kızımı çıkartıp yapıştırmış. Abla senin bayram yayınındaki halini yaptım. Ben beyaz gömlek giyip de böyle yayın açtım ya. Onu yapmış. Bir de <laughs> böyle küçük kitapçık yapmış. Kızlar ben bunu hiç bilmiyorum. Slime herhalde. Simli ama simli slime. Çok teşekkür ediyorum Çağan hediyen için anne. Bir sonraki hediyeye geçiyorum. Next.
Yeah.
Ayşe göndermiş Kastamonu'dan. Ayşe Merve Kastamonu'dan göndermiş bu kutuyu kızlar. Şu tarafta bir yerde. <laughs> Bir bakalım. Açmaya alıştım artık. Aa, sen çok fenasın. Zort dinarı basmış. Biz çünkü dinarları, euroları çok seviyoruz biliyorsunuz. Bir tane not yazmış bana. Demiş ki ne? Abla seni gerçekten çok seviyorum. Sanki yazlıktan arkadaşımmışsın da orada görüşüyormuşuz gibi bir sevgi. Hiç yazlığımız olmadı, fakiriz abla ama böyle bir... Ha ödüm koptu biliyor musun? Yazlığımızdan deyince seni şimdi zorbalayacaktım. Diyecektim sen zengin misin kız yoksa yapacaktım. Ne zaman hayat insanlar arkiler Yorsa, moralim bozuk olsa YouTube'u açıyorum. İnş Barış Zorba video atmıştır diyorum. İnsan insanı 2,5 saatlik canlı yayın tekrar izleyecek kadar sevmemeli demiş bizim için. Seni seveni sen de sev demiş. S S S S S yapmış. Abla bu arada dişçiyim. Diş taşı temizliği dişlere zarar vermez. Son yayında tereddüte düşmüştün. Sana çocuk çocuk hastalarıma verdiğim hediyeleri gönderdim demiş. Ay. <laughs> Bizi böyle bastırmış, fotoğraflara bastırmış.
Çıkartma şeklinde.
Her halimi. Kız böyle ben nerede oturdum bunu bile ben hatırlamıyorum bile. Hurdanur'umu bastırmış. Bana maymun göndermiştir. <laughs> İnanılmaz. Şey yapıyor çocuklar. Çocuklar bunu eline alıp şey diyor. <laughs> Anne falan yapıyor kesin ya, inanılmaz. Çok harika, çok tatlı hepsi. Ben normalde maymunlardan da bir nefret ederim ki görmeyin. Ama bu maymunu seveceğim. Çünkü o benim. Teşekkürler. Bana böyle taç göndermiş.
Oy başarı.
Prenses taçı göndermiş. Sonra ne göndermiş? Bana bunlardan, ben zaten yayında açıyordum bunlardan. Birisi Toy Box'ı ne göndermiş. Sonra bir tane böyle kitapçık.
Çocuklu taşlı gösteriyor.
Aa, paşam. Ben orada olmalıydım ama. Kız duvara atınca böyle sümük gibi yere döne döne düşen adamlardan göndermiş. Bunlardan çocukken alıyordum da hep toz oluyordu. Sonra yapışmıyordu duvara daha. Asla yapıştırmayacağım. Balon göndermiş bana böyle çıkırt çıkırt. Bu da parmak figürü göndermiş. Anne şuna bak.
Parmak şeyi.
Evet.
Parmak oyuncu.
Evet, bakın şunlara. Diş göndermiş. Gerçek diş değil anne. Annem de öyle bir iğrendi ki ben böyle söyleyince öyle bakıyorum. Ayşe'cim hediyelerin için çok teşekkür ederim anne. Not var mıydı? Okuma. Ha, okudum. Notunu okudum. Çok teşekkür ederim anne.
Yeah.
Bu Sude Aşko'nun hediyesiydi. Sude Aşko kendisi tanıdık bir yere bıraktı. Ben oradan aldım. Kargolatmadım Sude Aşko'ya. Gidip aldırdım. Bana böyle. Bunu annem gördü bu arada açıp. Ben dedim ki sakın bana gösterme. Çünkü çok merak etti eve gelir gelmez. Şimdi açıyorum. Aa, kız bu mum muydu?
Mum yapmış özel.
Aa, bir de kokulu sanırım. Kızım bana mum yapmış.
Aklıma da gelmiş.
Bu da kedili anahtarlık. Bez çantamız var. Ne bu? Kedili. Kız bunu sen bu kendi boyamış. Bu yıkanmıyor değil mi Sude? Bunu yıkarsan bu saç baş darmadağın olur. O zaman bunu hiç kirletmemem lazım. Sevgili Barış, umarım hazırladığım bu küçük ev işi, el işi hediyeler seni mutlu eder. Ben de benim gibi deniz kabuklarından hoşlanıyor musun bilmiyorum ama sahilde bulduğum bu kabuklardan birini senin için muma dönüştürdüm. Ve bir de dikişlerim oldukça yamuk olsa da sana küçük bir tote, çanta ve anahtarlık yapmak istedim. Umuyorum ki görmekten hoşlanacağın şeyler olmuştur. Yalnız zamanlarımda benim gibi birçok kişinin yüzünü güldürdüğün için teşekkürler. Umarım sen de yalnız hissettiğinde bu hediyeleri görür ve bizim de senin için burada olduğumuzu hatırlarsın. Çok güzel olmuş Sude. Hepsine çok teşekkür ederim. Ben mumları özellikle çok seviyorum. Deniz kabuklarını sevdiğim kadar mumları da çok. Tam bir mum fetişistiyim. Çok teşekkür ederim Sude'cim hediyelerin için.
Yeah.
Bu kutu Sedat'tan gelmiş, Ordu'dan. Ordu'da hemen şurası kız. <laughs> Hemen şurası. <laughs> Kızım bana bir poşet zolusu abur jubur göndermiş. Böyle bir tane şey, kız bunun adı neydi? Solucan şey göndermiş.
Jelibon.
Jelibon ha, böyle kraker göndermiş. Kek göndermiş kızım, dur. <laughs> Fişini de iç. <laughs> Cansu bunu. Ablam sana en sevdiğim atıştırmalıkları gönderdim ama kekini de ısırdım, kusura bakma. Senin keki de bir gün ham yapma niyetiyle instasını falan da yazmış buraya, Allah'ın cezası. Ablam afiyet olsun. Bunu da ömrümün sonuna kadar böyle saklayacağım biliyorsun. Karıncalansın, sineklansın, böyle duracak benimle. Bir poşet dolusu abur cubur göndermiş. Çok teşekkür ederim Sedat. Yedikçe seni hatırlayacağım ama muhtemelen hediye diye yemeyeceğim de. Ne yapacağımı bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Yeah.
Şevket'ten gelmiş. Bu neresi? Sivas'tan. Kız sen Sivas'tan bizi nereden buldun? Dikkat kırılabilir ya. Kızım bana böyle bir kutu hazırlamış. Barış seni 2 yıldır takip ediyorum. Tanrım keşke Nadia videolarını tekrar izleyebilsem. Neyse sana normalde Sivas hatırası kangalı gönderecektim. Ama belki sevmezsin dedim. Kutunun içindeki çiçekler. Çünkü sen de onlar gibisin ve bir tek güzel niyetli fakat üzülünce kendini kaybeden psikolojik olarak. Umarım hoşuna gider ve diğer sefer söz daha iyi şeyler gönderirim. Sevgiler Travesti Nevermind. Aa, Travesti Nevermind. Ha, kızım bana böyle bir kupik göndermiş. Çok teşekkür ederim Travesti Nevermind'cığım.
Yeah.
Ay bunu çok merak ediyorum. Çok zor aldım bunu bu arada. Bunu başka bir kargo firmasıyla göndermek zorunda kaldı. Kim göndermiş bunu, hemen dur hem ismine bakalım. Ayşe Nur göndermiş bunu bize. Doğru okuyorum değil mi? Çünkü bunu bizzat yönlendirmeyle gönderdi. Evet, Ayşe Nur göndermiş. Çok zor gönderdi bu arada. Hani bir sürü şeyle uğraştı kızcağız. Çok teşekkür ederim Cansu. Kusura bakma, firmalarla kavga etmiş de. <laughs> Abla diyor bu insanlar niye bana böyle davranıyor, buradaki insanlar falan dedi. Kızım dedim kusura bakma, buradaki herkes öyle dedim. Hiçbir şey olmamış olsun. Kızım bana böyle kırmızılı bir hediye göndermiş. Sen şaka mı yapıyorsun? Cansu. Kerime mi? Kız kapağın şeyinde başka bir şey yazıyordu. Plak göndermiş anne.
Aa, tam benim bak.
Annem plaklara öyle bir bayılır ki.
Ben plaklara
Emre Aydın plakası göndermiş. Bak görüyorsun kadının kaç saat acı sesi çıkıyor. Yırtma.
Yok üstünü jelatin var.
Hayır açma. Açma öyle kalsın. Hayır açma.
Açarım.
Açmayacaksın. Demiş ki ne bu hayatta annem hemen şurada açmaya çalışıyor. Her hayatta karşımıza çıkan zorluklar. Ay dur okuyamıyorum. Bu hayatta karşımıza çıkan her zaman zorluklar olacak. Olmayan kelimeyi okuyorum. Bu hayatta karşımıza her zaman zorluklar çıkacak. Ama her şeye rağmen hayat çok güzel. Bunu hep hatırla. Senle hayat daha da güzel. İyi ki varsın Kerime. Çok teşekkür ederim Kerime. Hayatımda bana hiç kimse ama hiç kimse böylesine bir şey almamıştı. Çok teşekkür ederim anne. İsmini umarım ki yanlış okumadım çünkü kargo kapağında öyle yazıyordu. Kerime anne.
Yeah.
Bu küçücük şeyi çok merak ediyorum ilk günden beri. Gökçenaz göndermiş. Bunu nereden göndermiş? Zonguldak'tan göndermiş. Bu küçücük şeyi o kadar merak ediyorum ki. Hemen keseceğim buradan onu. Aman tanrım Brandon. Hayır. Hayır. Şunlara bakın.
Kek mi?
Hayır, ahtapot. <laughs> Ahtapot bunlar.
Kendi mi yapmış?
İnanamıyorum. Evet, kendi yapmıştır tabii. Nerede göreceğim bir daha böyle?
Kendi mi yapmış?
Evet, dur bakacağım şimdi, notunu okuyacağım. Bunları göndermiş. Allah Jesus'lı, şunlara bak. Al sev. Da burada. Shrunk. Abla zaman kısıtlı olunca bu kadar oldu. Bir dahakine uzun süre ayarında please lütfen. Hani çok kısa sürdü ya kargomuz. Kardeşlerim sana mini ahtapot ördüler. Annemiz de dahil. Seni izliyoruz, seviyoruz. Çok teşekkür ediyorum Gökçe. O kadar tatlılar ki. Ay ben insanlara ekstra uğraştırmış olmak şeyin ihtimalimden bile çok böyle rahatsız olurum. Çok güzel olmuş anne. İstesem yapamam biliyor musun? Örgüden, dikişten, nakıştan anlarım. İstesem bile yapamam. Küçük ahtapot ilk günden beri merak ediyorum. Diyorum ki bunun içinde küçücük bir şey var, böyle elliyordum ben arada sizin kargolarınızı gidip böyle ne var falan diye.
Yeah.
Bunu Amine göndermiş.
Resim var ya.
Hı hı. Sivas'tan göndermiş. Bize şey göndermiş, istek parça. Selam abla, magneti arkadaki tahtaya, tacı da tacı da neymiş kız? Pana mı? Konarsın. Konak. Ama yazı bu arada yayılmış birazcık Amineciğim, ondan dolayı. Sivas'tan bana böyle bir yöresel magnet göndermiş kızım. Aman tanrım. Anne buymuş, o şıkır dayandı. Bir şey var mı daha içinde?
Elime bir şey geliyor da var. Neymiş? Şıkır şıkır. Tak başına.
Çok teşekkür ederim Amine hediyeleriniz için. Selam söylüyorum herkese. Mua.
Yeah.
Mina'dan gelmiş bu. Mina bunu nereden göndermiş? Ankara'dan göndermiş. Kilitli poşete bakar mısınız ya? İnanamıyorum. Kedili, köpekli, güneşli, yıldızlı bir kilitli poşet. Bülent Ersoy fanı göndermiş bana. Bir de şey buhardanlık göndermiş bana.
Buhardanlık şey anne. Böyle içine esans koyuyorsun. Şey oluyor yukarıya doğru. Böyle bir buhar duanlık gönder. Barış selam. Seni kardeşimle birlikte her gün severek izliyoruz. Videolarını açmadığımız gün yok sanırım. Umarım hediyelerimizi severek kullanırsın. Hayatın sana kalbinin güzelliği gibi güzelliklerle karşılaştırmasını diliyorum. Sevgilerle Elif Kalp Mina. Kendine iyi bak Cemile, seviliyorsun. Çok teşekkür ederim Elif'le Mina.
Yeah.
Onu açmaya çok korkuyorum. Ondan. <gasps> Kız kimin de bu? Ha, Vildan'ın hediyesi Vildan'dan gelmiş. Ankara'dan gelmiş. Vildan bize ne gönderdin anne? Aa, kupa. Kupa göndermiş. Aa, bir sürü de çay göndermiş Cansu. Anne. Çok güzel. <laughs> Bir tane de böyle şeylik koymuş, altlık koymuş. Çok seviliyorsun yazıyor üstünde İngilizce bilmeyenleriniz için. Aa, içinde bir şey varmış. Dur, bu ne? Künefe gibisin. İçin tatlı dışın kaşarlı, bana bir de böyle hem açacak hem anahtarlık göndermiş. Kız görmedim onu, çayların altına girmiş. Annem fark etti. Çok teşekkür ederim Vildancığım. Gerçek insanlara hep zahmet ettim. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. <laughs> Bana bak.
Yeah.
Bunu kargocu abi önüme koyduğunda o kadar panik oldum ki dedim bu nasıl bir duruş yani, bir anda böyle panik oldu. Bunu da bize Ebru göndermiş. Ebru'nun hediyesini açacağım şimdi. Bu nasıl açıldığını da bilmiyorum, çok korkaraktan. Kız ne? Ah. Ah, çık. Aman tanrım Brandon. Kızım bana körüklü tuvalet pompası göndermiş Ebru. Dur. Sevgili Barış, sana hediye göndermek istedim. Sıradan olsun istemediğim için de kendi tasarımısı olan custom made bu tuvalet tıkacını, zıbarını diye okuyacaktım. Tıkacını sana gönderiyorum ablam. Çünkü uzun saatler tasarlamakla uğraştım ve sadece sende var, bundan bil istedim. Ebru'cum çok teşekkür ederim. Onların Hermes'ten 1 milyon dolara dünyada sadece bir tane olan çantası varsa da bizde aynı şekilde körüklü tuvalet pompası var. Bunu da ömrümün sonuna kadar saklayacağım. Çok teşekkür ederim <laughs> Ebru. Aralarındaki en böyle şey karşıladığım hediye olabilir yani. Çok korkuttu beni. İlk gördüğüm zaman beni çok korkuttu abla.
Yeah.
Hepinize tek tek teşekkür ediyorum kızlar. Gerçekten beni çok böyle mahcup eden bir hediyeleşme oldu bu. Çünkü ben hani bir anda hadi abla sizden gelenler çekeyim dediğimde kendimi kötü hissettim. Diyorum ve yavaştan kalkıyorum. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Next.